Merhabalar, DMR İlaçlama'dan Ziraat Mühendisi Ahmet ben. Bugün evinize termit gelmemesi için ne yapmanız gerektiği, kontrolü ve ilaçlamasıyla alakalı konuşacağız. Termit toprakta ve ağaç içlerinde, mobilyaların içerisinde hareket eder. Bu yüzden evinizde termit olup olmadığını mobilyalara vurarak anlayabilirsiniz. Evinizde termit varsa mobilyalarınızda ve parkelerinizde çeşitli döküntüler ve göçükler meydana gelir. Evinize termit bulaşmaması için evinizin zemininin toprakla temasının kesilmiş olması gerekmektedir. Eğer ki evinize termit bulaşmışsa, parkenizde veya kapılarınızda göçük meydana gelmişse yapılabilecek tek önlem ilaçlamadır. İlaçlama da çok detaylı bir ilaçlama ister ve aynı zamanda hem spreyleme uygulaması ardından da ULV dediğimiz sisleme uygulamasıyla evinizin içerisinde bir ilaçlama yapılarak kesin çözüme ulaşılır.